Rengarenk ve nefis bir tabak var huzurlarınızda. 5 dakikada hazırlayabileceğiniz ve herkesi mutlu edecek lezzetlerle doldurabileceğiniz harika bir sunum. İsterseniz adına peynir tabağı deyin, isterseniz de atıştırmalık tabağı. Kullanacağımız birkaç çeşit peynir ve gönlünüze göre diğer malzemeler var. Ama bu fikri beğeneceğinizden eminim. İlk yapacağımız iş, ben labne peyniri kullanıyorum. Labneden bir tane taban yapacağız. Ondan sonra da üzerine şöyle ekmeğimizi bandıra bandıra alıp yiyebileceğimiz bir çeşni oluşturacağız. İsterseniz labnenin yerine labne ile Erzincan peynirini karıştırabilirsiniz, krem peynirleri karıştırabilirsiniz. Bir peynir karışımı yapabilirsiniz. Rengarenk ve nefis bir tabak hazırladım. Bazlamaları da kestim şöyle. Şimdi daldırıp daldırıp yiyebiliriz. Umarım bu tarifi beğenir ve uygularsınız. Şimdiden herkesin ellerine sağlık, afiyet olsun.